3999 lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. 4000 olsa nasıl öderiz? Aa. Sayın Ayşe Hanım.
Şaban Bey.
Siz misiniz?
Evet.
Ayşe olduğuna emin misin?
Tabii eminim.
Filiz olmayasın.
Hayır, Ayşe'yim.
İyi, o halde ben gideyim.
Niye gelmiştiniz?
Şey için. Ya ben ne için gelmiştim?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı dedim?
Tamam mı dedim.
Ulan ben sana soruyorum tamam.
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Tamam mı evladım?
Gel buraya! Peki, kavga çıkmasın. Geldim.
Adın ne senin?
Bana mı değilsen?
Evet, sana.
Demek sen benim adımı bilmiyorsun ha?
Hayır, bilmiyorum. Bilmiyorum!
İşiniz?
İş çeşitli. İki günde bir işe girer çıkarım, girer çıkarım.
Niye çıkıyorsunuz?
Ben çıkmıyorum, onlar çıkartıyorlar. <laughs>
Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Şaban oğlu Şaban.
Ya, demek babanın adı da Şaban.
Dedeminki de Şaban.
Yani siz sülalece Şabansınız.
Evet, sülalece Şaban oğlu Şabanız. <laughs> Ne?
Şaban? Sende bir kahraman ruhu var.
Sahi mi? Yok canım. <laughs>
Evladım çok da alçak gönüllü. Bak Şaban, bu iş çok tehlikeli.
Ya, öyleyse vazgeçin kumandanım.
Bu işte gitmek var, dönmek yok.
Sizi çok arayacağım kumandanım.
Evet, yola çıkma saati geldi.
Hadi güle güle, selametle canım kumandanım benim.
Sersem, ne diyorsun? Ben değil, sen gidiyorsun. Şimdi beni dinle. Düşman saflarına gireceksin ve düşman kumandanı alıp getireceksin.
Gelir mi acaba?
Ağzını tıka, sırtına vur getir.